Bugün gördüğünüz tablo şudur: İsrail bulduğu güçle pervasızca sivillerin, çocukların, yaralıların, hastaların olduğu bir hastaneyi bombaladı. Bunu nereden güç olarak yapıyor İsrail? Bütün dünyadan ve özellikle de birlik olmayan, güç birliği yapmayan bölge devletlerinden bulduğu güçle yapıyor bunu İsrail. Bunu görmemiz lazım. Ve bugün kınamalar feryatlar, feryat sigan, bağırışlar, dünyaya seslenişler bunların hiçbir anlamı yoktur. Bugün yapılacak tek bir hamle vardır Türkiye için. İsrail çocukların düşmanıdır. İsrail insanlığın düşmanıdır. İsrail Türk milletinin düşmanıdır. İsrail bütün İslam dünyasının düşmanıdır. Ülkemiz için en büyük tehdittir. Çünkü Bölgenizde ikinci bir İsrail kurmak demek, Türkiye'yi parçalamak demek, Suriye'yi parçalamak demek, Irak'ı parçalamak demek, İran'ı bölmek demek, bütün bölge için tehdittir İsrail.